Ay babası kızlarıma şeker, <gasps> renkli şekerlemeler almış. Ay şu şekerlemelerin güzelliğine bak. Çok güzel. Bu şekerlemelerden hemen kızlara vermem lazım. Ay çok şunların güzelliğine bakar mısınız? Aynı fasulyeye benziyor. Rengarenk. Çok güzel. Birazcık koyayım da kızlara götüreyim de yesinler. Ay çok güzel. Şu renklere bakın. Biraz daha koyayım. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi? Çok güzel. Biraz da bundan koyayım. Ah, ah sarı, ay şu sarının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Şöyle yapayım. Bir tane de turuncu alayım. Turuncu, pembe, sarı, turuncu, yeşil, beyaz, bir de mavi alayım. Mavi, beyaz, yeşil. Farklı renk yine var mı acaba? Yok, bu kadar. Çok güzel. Ortasına bir tane daha koyayım şöyle. Yeşil alayım bunu da. Yok. Şuradan kalpli vardı yani. Aa, şu kalbe bakar mısınız? Koyayım hemen böyle. Hemen götüreyim içeriye de kızlar sevinsinler ya. Çok güzel. Kızlar. Acaba kızlar neredeler? Çok sevinecekler. Şu şekerlemelerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Kızlar, şekerleme yemek ister misiniz? Siz şekerlemeleri seviyor musunuz?
Evet.
Yemek ister misiniz?
Evet.
Şunların güzelliğine bakın. Babanız almış. Hayır, öyle vermem. Nasıl Nefes? Bir tane almak ister misin? Al bakalım. Aa, Nefes maviliği kaptı. Nehirsu sen. Versen mi vermesen?
Aldım.
Hangisini aldın? Sen de mi mavi aldın? İstersen farklı renk alabilirsin.
Ay.
İstemiyor musun?
Bunun rengi kötü.
Beğenmedin mi onun rengini? Fasulye alacak mısın? Fasulye almak isterseniz fasulye de alabilirsiniz.
Evet.
Al bakalım. <gasps> Ah, kız, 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 hepsini aldı. Kız, kız ne yaptın? Nehir? Aa, hepsini aldı, kaçtı. Bakayım ne kadar aldım. Bakayım. İnanmıyorum sana. İnanmıyorum sana. Nasıl alırsın onu? Aa, kız, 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 nasıl Nehir? Kız karnın patlayacak. Kız ne yapıyorsun sen? Yedi Vallahi.
Şu sonuncuyu da olmaz.
Ay hepsini yedi. Bu kadar kaldı. Nefes almak ister misin anneciğim sen de? Kız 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 kız. Aa, hepsi gitti. Ne yaptın?
Anne, anne.
Ne yaptın? Kız hepsini yediler. İnanamıyorum siz. Ama karnınız ağrıyacak. Ne yaptınız? Nefes karnın ağrıyor mu Nehirsu?
Hayır.
Ağrımıyor mu? Ama bu kadar yerseniz. Kız kapma. Ah, bak alıyor, alıyor, alıyor. Nefes yedin mi hepsini? Ama ama olmaz. Ama olmaz ki hep karnınız ağrı, hep karnınız ağrıyacak. Yediler vallahi. Ay tamam. Ben şimdi bunu o televizyonun önüne koyuyorum. Buna kesinlikle dokunmuyorsunuz. Bu Görkem'in, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Nefes? Buna dokunmuyorsunuz. Ben sizi izliyorum. Ben bunu buraya koyuyorum. Hemen geliyorum. Kesinlikle elinizi dokunmuyorsunuz.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam.
Hemen geliyorum. Hemen.
Tamam.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Nefes. Annem gitmişken şekerlemelerin hepsini alabilir. Bir bana. Bir sana, bir bana. Bence abla annem bize çok kızacak. Bir şey olmaz, sen ye. Nefes, tabaktaki hepsi bitti annem şimdi çok kötü kızacak bize, anlayacak ki hepsini yedi. Evet.
Ben gideyim de o şekerlemeleri alayım da biraz da Görkem'e vereyim bari. Bir sürü şekerleme vardı ne de olsa. Ah! Ah! Şeker kalmamış. Nerede? Sen var ya Nehir. Sen mi aldın yoksa?
Hayır.
Sen almadın mı? Sen mi aldın Nehirsu?
Hayır.
Doğru söyler misin?
Ben almadım.
Ama burada üç tane şeker, ben Görkem'e ne vereceğim? Bakayım senin göbüşüne, sanki göbeğin şişmiş gibi.
Bilmem. Şişmemiş.
Şişmemiş mi? Kur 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 kur. İşte sesin, karnından ses geliyor. Bir tane daha dinleyeyim. Kur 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 kur. Vallahi karnından ses geliyor senin. Nefes, sen mi yedin yoksa bunları?
Yok.
Sen yemedin mi?
Evet.
Ablan mı aldı yoksa?
Yok.
Sen gördün mü kim almış bunu?
Bilmiyorum kim aldı.
Sen de mi görmedin? E peki ben Görkem'e ne vereceğim?
Kuşlar götürdü. Kuşlar.
Kuş mu? E penceremiz kapalı, nasıl girsin kuş? Siz beni kandırıyorsunuz değil mi? Ben bu üç...
Karnım büyüdü.
Ben... Büyüdü mü karnın? Bakayım senin karnından ses geliyor mu?
Bu ses senin karnından mı geliyor?
Anne ver onları da yiyelim.
Bu ses. Bunu ah bırak kız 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 bırak kız bırak da kız bırak hepsini. Aa, onu da aldı. İnanmıyorum. Ay inanamıyorum size. O kadar şekerin hepsini nasıl yersiniz siz? Ben şimdi Görkem'e ne diyeceğim? Ha? Ne vereceğim ben Görkem'e?
Diyeceğim ki abla
Ben şimdi Görkem'e ne vereceğim? Ne yiyecek?
sen de Görkem'e muz ver yesin, ne olacak?
Ama Görkem çok üzülecek. Uyuyor orada Görkem. Ya neyse ben gidiyorum. Canınız sağ. Verin tabağımı da. Verin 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 çabuk. Verin çabuk. Bu şeker benim. Ben yiyeyim bari.
Hayır. Hayır.